Merhaba arkadaşlar. Jant boyama işlemi yapacağız. İlk defa video çekiyorum. Bir kusurumuz olursa affola. Öncelikle cifle sildim jantımı. Sonra kuruladım. Sonra arkadan gazete parçaları koydum. Boya arkaya gitmesin diye. Şimdi de jant kapağımı sökeceğim. Ablem boyanmasın diye. Anahtarıyla. Evet, kapağı söküyoruz. Kapağı alıyoruz. Sibop kapağının da boyanmasını istemiyorum. Ondan sonra kartlarımız var. Kartlarımızı bu şekilde yerleştireceğiz. Böyle takacağız. Kapağımızı kartları dikey şeklinde de koyabilirsiniz. Yatay şeklinde mi? Ben yatay koyuyorum. Biraz uğraşmak istemiyorum. Böyle kartlarımızı taktık. Bu şekilde. Boyamızı da iyice sallıyoruz. Jant boyası aldım. Ben bu marka aldım. Bilmiyorum iyi mi kötü mü. Ve başlıyoruz boyamaya. Bu şekilde tertemiz çıktı. Boyayı fazla sıkmasanız daha güzel olacağını düşünüyorum.